İşte Batılıların bize öğrettiği o ilkokuldan beri tarih ders, ders kitaplarında gördüğümüz o mağara adamı, işte ilk çağ, orta çağ, yeni çağ, yakın çağ, taş devri, tunç devri, bakır devri, maden devri, şu devri, bu devri. Bunlar böyle bir e, süreç yaşadı insanlık. Giderek gelişiyor, ilerliyor. Bu sürecin, bu seyrin tabii bir neticesi olarak artık insanın Allah'ın insanlara şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın diye öğretmesine ihtiyacı yok. İnsan artık kendi hayatını, yolunu, istikametini kendisi çizebilecek kadar olgunlaştı, gelişti, evrimini tamamladı. Vahye ihtiyacı yok. İşin özeti bu. Modernistlerin bu kadar kopardığı kızılca kıyametin altında yatan en temel kabul budur. Modernistlerin amentüsü budur. Bu yüzden acizane diyorum ki tarihselcilerin, modernistlerin herhangi bir fikrini tartışmadan, konuşmadan önce onların nasıl bir Allah'a iman ettiğini konuşun. Bunu sorun. Siz nasıl bir Allah'a inanıyorsunuz? Bu Allah ilmi mutlak, kudreti mutlak, adaleti mutlak, insanlığa rehberler gönderdim diye vahiy gönderen bir Allah. Ama sizin tasavvurunuzda belli bir dönemden sonra bu Allah'ın fikirlerine, görüşlerine, hükümlerine haşa ve kella ihtiyacımız yok. Peki nasıl bir Allah? yedinci yüzyıl Arap'ına vahiy indiriyor. Diyor ki buna, bunu takip ederseniz kurtulursunuz. İki dünyada saadete erersiniz. Ondan sonraki çağlar umurunda değil. Böyle bir ilah olur mu? Böyle bir ilah Rabbul Alemin olur mu? Fikirlerin, ideolojilerin, efendim menfaatlerin e, küreselleştiği ve küresel ölçekte çatıştığı bir süreçte bizim vahye ihtiyacımız daha fazla değil mi? Kimin ortaya koyduğu hakikate inanacağız biz? Değişim diye tutturduğunuz şeyin özü bu. Bizim Kur'an'ın hükümlerine ihtiyacımız yok diyorsunuz. Biz değişim dönüşüm yasaları çerçevesinde kendi hükümlerimizi, sistemlerimizi, kurumlarımızı kendimiz tayin ederiz diyorsunuz. Peki temel soru şu. Müslümansınız. Müslüman olduğunuzu iddia ediyorsunuz daha doğrusu. Kur'an'a iman ettiğinizi iddia ediyorsunuz. Bu söylediğiniz şeyin Kur'an hükümlerinin artık geçerli olmadığını, insanın buna ihtiyacı olmadığını, o döneme mahsus olduğunu söylüyorsunuz ya, bu söylediğiniz şeyi açık, net bir tek Kur'an ayetiyle refere edebiliyor musunuz? Bize Kur'an'dan açık, net, sarih bir ayet getirin. Çünkü Kur'an hakkında konuşuyorsunuz. Bu söyledikleriniz, bu kadar bu gevezelik Kur'an hakkında.
Bir tane ayet getirin. Cenab-ı Hak buyurmuş olsun ki ey peygamber, biz bu hükümleri sadece sana ve senin dönemine indirdik. Senin döneminden sonrakileri bağlamıyor. Böyle desin veya bu anlamda bir ifadesi olsun. Bir tane tek bir Kuran ayeti getirin. Sözü niye dolandırıyorsunuz? Madem ki Kur'an'da böyle bir sarahatte, böyle bir muhtevada bir ayet getiremiyorsunuz. O zaman bu kadar şeyi niye Kur'an'a dayandırıyorsunuz? Deyin ki bizim bu kitapla ilgili alakamız bu kadardır. Bu kitap bitti, dönemini doldurdu. Kuran Tevrat'ı, İncil'i nesh etmişti. Biz de Kuran'ı nesh ettik, bitti. Ahlaki ilke, ahlaki ilke deyip duruyorsunuz. Nedir bu? Nasıl bir ahlak? Kimin ahlakı bu? Hakikaten kimin ahlakından bahsediyoruz? Gelişmiş dediğiniz dünyadaki ahlak ilkelerini olduğu gibi alıp kabul etmemizi mi istiyorsunuz? Yani neyin davasını görüyorsunuz peki? Nasıl nasıl e, çağdaşlaşacağız, modernleşeceğiz? Şeriat hükümleri o dönemde kaldı diyorsunuz. Peki o zaman çağdaş dünyanın içkiyle, faizle, kumarla hiçbir sıkıntısı yok. Değil mi? Yok. Gelin bunları İslami hükümler diye biz deklare edelim. Diyelim ki artık Kur'an'ın bu hükümleri tarihseldir. İçki de içebilirsiniz, kumar da oynayabilirsiniz, faiz, faiz de alıp verebilirsiniz, eşcinsel bir hayatta yaşayabilirsiniz. Her türlü çağdaş kabul, modern dünyanın kabul ettiği her şeyi Kur'an adına İslamileştirebilirsiniz. Ahlaklıysanız bunu söyleyin. Bir parça ahlakınız varsa bunu söyleyin. Ama bizim değişim, değişim, değişim derken aklımıza gelen üç beş tane mesele değil mi? Hiç bunların siz faizle ilgili hükümleri değiştirelim dediğini duydunuz mu? Hiç siz bunların zinayla, içkiyle ilgili hükümleri değiştirelim dediğini duydunuz mu? Hayır, Kur'an'ın bu hükümlerini değiştirelim demiyorlar. Fazlur Rahman ne diyordu? Şeriatın, fıkhın tamamı. Kur'an'ın muhtevasının tamamı. Aynı şeyi Mustafa Öztürk de söylüyor mu? Bir sonraki oturumda onun görüşlerine de geleceğiz. Aynı şeyi Mustafa Öztürk de söylüyor mu? Evet. Kur'an'ın tamamı diyor mu? Evet. Şimdi ben buradan onları ilkeli davranmaya davet ediyorum. Çıkın deyin ki modern dünyada içki sorun değil, faiz sorun değil, fuhuş sorun değil, eşcinsellik sorun değil, metres yaşamak sorun değil. Bunlar pekala Kur'an tarafından kabul görebilir. Bunları Müslüman olarak biz İslami hükümler olarak kabul edebiliriz deyin. Modernleştirmek adına bu, bu ümmeti götüreceğiniz yer neresi? Batı mı? İşte Batı bunu söylüyor. Siz de bunu söyleyin. Ha bunu söyleyemiyorsanız bu ümmetin yakasından düşün ya.